İstifa ettim. Ertesi gün tekrar geri döndüm bankaya. <laughs> Kabul et, harekete geç. Dayan dedim, dayan Münteha, dayan. Çünkü özgürlüğe giden yolculukta çok şey biriktirmem gerekiyordu. Öğrenmenin bir bedeli var. Bilmediklerinizin peşinden koşun. Çünkü bilmedikleriniz yeni hikayeleriniz olacaktır. Münteha Adalı, Urfa Siverek doğumlu. İlk ortaokulu orada okudum. Ablamı takip ederek, benden bir büyük ablamı takip ederek Erenköy Lisesi'nde yatılı okumak için İstanbul'a geldim. Ama benim ortaokulda okuduğum dönem Siverek'te herkesin bildiği tamamen kaosun, Türkiye'de de belki kaosun başlangıç noktasıydı. O yüzden böyle ortaokul hikayemde ortaokul arkadaşlarımı hatırlamıyorum, ortaokulda ne öğrendiğimi hatırlamıyorum. Öyle bir durum var çünkü bana göre iç savaştı. Öyle bir ortamdan çıkıp Erenköy Lisesi'nde okuma hayali benim için müthiş bir şeydi. Bir ay sonra da ailem geldi İstanbul'a. O yüzden benim hani diğer benden büyük kardeşlerim gibi okuyup tekrar oraya dönme hikayesini kendi içimde kurgularken artık İstanbul'da olmuştum. Erenköy Lisesi'nden sonra zannedersem ilk ve ortaokuldaki iyi bir eğitim alamamanın karşılığında 3 yıllık Erenköy Lisesi bana çok o aradaki boşluğu çok tamamlayamadı. Sadece büyük şehirde var olmak, kök salabilmek, ondan sonra kendi arkadaşlarımın olması. O süreç benim için küçük şehirden büyük şehire geliş süreci ne okuduğumun da çok farkında değildim. Aslında adaptasyon süreciydi. Tabii benden büyüklerin büyük şehire alışmaları kısmını bile hiç sorgulamadım. Herkes kendi derdine düşmüştü bence. Sonrasında üniversite sınavına girdiğimde de doğal olarak sonradan böyle etiketlerin havada uçuştuğu bir ortamları görünce benim için işte Açık Öğretim Fakültesi yeni açılmıştı. Orada okumak benim hedeflerime hizmet edecekti. Oradan mezun olduktan sonra ben baktım ki aslında bana hizmet edeceğini düşündüğüm okul aslında beni aşağıya çekiyormuş. Çünkü kimse itibar etmiyor. Açık öğretimden mezun olduğum için. Yani orada şeyi gördüm. Yani Tanrım, savaş hiç bitmeyecek gibi. Yani bu mücadele kendi içimden başlayan ama dış dünyaya da kendimi kabul ettirme hikayesi gibiydi. Şunu öğrendim ama yani o yaşta şunu gördüm. Tamam, hayat aslında kendimizi ifade etme için bir sanat. Bu sanatı iyi icra edersek kendimize de hizmet etmiş olacağız, çevremize de, topluma da. O yüzden o süreç benim için şeydi.
Etiketlerin ne kadar manasız olduğu, ben neye hizmet etmeliyim, kendime mi hizmet etmeliyim, karşı tarafın o itibar ettiği etiketlere mi? O yüzden ben kendi yolumu özgürce kendi kafamda belirledim. Benim gerçeğim başkası için korkunç bir şeydi. O zaman da şunu fark ettim. Kendi yaşıtlarıma göre benim biriktirdiklerim, benim gördüklerim, benim öğrendiklerim aslında benim en büyük sermayemdi. Yani başa gelen her neyse hiçbirisi bana negatif olarak hizmet etmedi, izin vermedim. Çünkü o benim gerçeğimdi. Karşı taraf için algının ne olduğunun bir önemi yoktu. Benim kendi gerçeğimi nasıl karşı tarafa aktardığımla da ilgiliydi bu. O yüzden her eksi, her engel aslında bizim çok çok daha ileriye gitmemiz için bize hizmet ediyor. Yani psikolojinizin orada çok çok iyi olması lazım ve kendinizi çok iyi tanımanız lazım. Bence benim en iyi başardığım noktalardan birisi de buydu. Ben soruna değil çözüme odaklanmayı seviyorum. Ya şimdi başa geldi, tamam, ahvah mı edeceğim yoksa kalkıp bununla nasıl bir çıkış yolu yaratacağımı görmem gerekiyordu. Yani bazen soruyorlar işte nasıl bunların üstesinden geldi. Üstesinden gelmek diye bir şey yok. Kabul et, harekete geç. Bunların da içinde bence niyet etmek var. Doğduğunuz yer, büyüdüğünüz koşullar, büyük şehire gelme, aldığınız eğitimler aslında sizin var eden gerçekleriniz. Ve siz hayata atılmak istiyorsunuz. Sizi hiç tanımayan, sizin gücünüzü, sizin artınızı eksinizi bilmeyen insanların sadece diplomalarınıza bakarak sizi değerlendirmesinin ne kadar acizlik, ne kadar beceriksizlik, ne kadar kabul etmeme olayı olarak yorumluyorum. Şimdi 22 yaşındayım. İş hayatına atılmak istiyorum, para kazanmak istiyorum. Aslında özgür olmak istiyorum. Yani biz kız çocukların özgürlüğe geçiş süreci iş hayatıyla başlıyor maalesef. Çünkü o zamana kadar hep korunaklısınız. Hep size birileri ne yapıp ne yapmayacağınızı söylüyor. Ve ilk defa siz hayatla tek başınıza kendiniz, kendi kendinizi keşfedeceğiniz bir süreçte ve kapılar kapanıyor size. 87 Nisan itibariyle artık benim bir işim vardı. Ve evden çıkıp bir amaç uğruna bir yere gidecektim. Para kazanacaktım. Aslında para kazanmak gibi değildi o. Kursa gitmek gibiydi. Üstüne para alacağım bir kursa kendimi yazdırmıştım. Çünkü gücümü bilmiyorum, ne öğrendiğimi bilmiyorum, masaya ne koyacağımı bilmiyorum. Tamamen kendimi oradaki yöneticilere teslim ettiğim bir süreçti. Ama 3 ayda şeyi fark ettim. Ben memurluk yapamıyorum. Çünkü emir alamadığımı, hani kalabalık ailede büyürken emir almaya alışığım. Çünkü size büyükler bir şey söyler, siz de yaparsınız. Hiç itirazım da olmadı ama o şeyde, iş hayatındaki o serüvende gelen talimatların hep mantığını sorguladım. Ya tamam, bunu benden istiyorlar ama neden sonuç ilişkisi kurmadığım hiçbir iş yapmam, sevmiyorum da. Yani mutlaka yaptığım şeyin çıktısını da görmeliyim. İstifa ettim. Ertesi gün tekrar geri döndüm bankaya. <laughs> Çünkü başka bir bankaya gittiğimde oranın buradan daha kaos olduğunu gördüm. O zaman dayan dedim. Dayan Münteha, dayan. Çünkü özgürlüğe giden yolculukta çok şey biriktirmem gerekiyordu. Öğrenmem gerekiyordu. Hayatı öğrenmem gerekiyordu ve kendimi keşfetmem gerekiyordu. Gücümü keşfettim. Yani topluluk önünde konuşma, ondan sonra işte insanlarla hızlı iletişim kurma, onlara fayda sağlama niyetimi aktarma gibi. 3 senede şef oldum ve bilgisayar olmayan bir şubede, Tarlabaşı şubesinde başlamıştım. Sonra 3. yılın sonunda da beni kariyer planlamada eğitmen olarak aldılar. Aslında müthiş bir yetenek avcılarıymış bence o zaman. Benim kendimde göremediğim şeyleri karşı tarafın görmesi ve sizin takdir edilmeniz de başka bir şanstı. Bence önümüze çıkan fırsatları iyi değerlendirmek de bize kalıyor. Çünkü hayat yolculuğunda bize yol gösteren, yanımızda duran çok insanlar gelip geçiyor ama fark edip etmeme durumu da bize hizmet ediyor. Tarlabaşı şubesinde olmak başlı başına beni ben yaptı. Başkaları için Tarlabaşı şubesine verilmek önce şöyleydi. O genç kafada ya herhalde benden bir şey olmayacaklarını düşündükleri için diplomam, eğitimdeki yetkinliğimi yetersiz gördükleri için beni buraya verdiler. İyi ki de öyle düşünmüşler. Düşünmemişlerse de ben böyle hissettim. Ama o şubede olmak bana müthiş bir zenginlik kazandırdı. Kabulüm gelişti, sorgulamamayı ama sorgulayıp da akla dayandırmayı da öğrendim. Toprağın altında kendi kendime deneme, yanılma, öğrene, öğrene, öğrene ama biriktirerek, öyle öğrenip atmadım bir kenara. Her şeyi biriktirmek de çok önemli. Çünkü biriktirdiklerinizi nerede nasıl masaya koyacağınız tecrübesini de sonradan öğreniyorsunuz. Ben hizmet sektöründe olacağımın hayali bile yoktu. Yani bir tesis hizmetleri firması, işte temizlikle başladık. Sonra bina bakım hizmetlerinin diğer tüm ihtiyaç noktalarını da koyduk işin içine. Tabii bu bankacılıkta öğrendiğim her şeyi kendi, o zaman girişimcilik tanımı yoktu. Ticaret yapma, kendi işimi yapma tanımı vardı.
Kendi işimi yapma tanımı yolculuğunda da yine cinsiyetimizden kaynaklı sermayeye erişim, ailelerin kız çocuklarına güvenmesi, bizim hayattaki tecrübesizliğimiz, risk almama, kaygılarımız, korkularımız bizim ticaret yapma noktasında çok az kadının kendini ifade edip o alana geçtiği dönemlerdi. Ben bankacılıkta şeyi gördüm, ticaret yapan insanların o başarıdan, paradan, o elde ettikleri gücü nasıl özgürlüklerine yansıtma hallerini gördüm. Hep istiyordum kendi işimi yapmayı ama nasıl yapacağım konusu muammaydı. Ama istiyordum. Ben aslında girdiğim yerleri gerçeğini kabul eden birisi değilim. Değiştiren ve dönüştürenim. Hiç kabulüm, yani belki insanlarda kabulüm yüksek ama iş hayatında, düzensizlikte ya da hayallerimin önünde ya da tutkularım önünde duracak hiçbir şeyde kabulüm yok. Hizmet sektörüne geçtiğimde bilmediğim bir insan kaynağı, bilmediğim bir sektör. Orada işte müşteriler bankacıyken sizin önünüzde saygıyla, sizin bilginize, tecrübenize saygı duyarken girdiğim sektör hizmet sektörü ve temizlik firması, her şey terse döndü. Yani o güne kadar o hani etiketsizliği etikete dönüştürme hikayesinde tekrar sıfırlandım. Çünkü yine orada bir şey varmış. Meğerse toplumda da sektörler, sınıflar sektörler tarafından oluşturuluyor. Yani her sınıf her sektörün adamı değilmiş gibi. Böyle bir sonuç çıkarttım. Tamam dedim ya, zaten seviyorum. Yani böyle mücadeleleri de seviyorum. Çünkü insanda açılmayan kapıları açtırıyor. O yüzden ters köşe yapmayı severim, tersten bakmayı severim. Herkesin gittiği yol benim yolum değil. O yola bakarım ama kendi yöntemlerimle, kendi çıkış yollarımı, belki de bu sektörde kalmamın en en temel sebebi çok zor bir sektördü, insan. Yani ben ticareti sosyal sorumlulukla bir arada götürmeyi seviyorum. Çünkü iş yaparken çok sorun görüyorum. Bu sorunları görüp de benim hikayem değil diyemezsiniz. İnsanların sorunları konuşup ama ortaya çıkmama halleri, o kapı arkasındaki o ne derler mangalda kül bırakmama durumları, tamam. İlle toplumda gördüğümüz olumsuzlukları değiştirmek için siyaset yapmama gerek yok. Bu da bir siyaset. Şapkasız siyaset yapmak da çok önemli. Yani ticaret yaparken gördüğüm şeyler bugün benim başıma geliyorsa yarın gelecek yeni nesillerin de başına gelecektir. O zaman benim görevim bugün önümüzdeki pislikleri kaldırmak. Sosyal sorumluluk olmadan ticaret yapanlar sadece ticaret yapıyorlar. Ben o yüzden başarı tanımını da değiştiriyorum. Şöyle bir cümle yazdım. Para kazanmak gereklilik, harcamak ise kültürdür. Harcama kültürü aslında ülkeleri geliştiren, değiştiren, dönüştürendir. Sadece Devletten beklemek mümkün değil. Girişimcilik size başkalarıyla da paylaşmak için verilen bir fırsat bence. Belki fırsatı biz kendimiz yaratmış gibi gözükebiliyoruz ama kısmet diye de bir şey var, kader diye de bir şey var. O yüzden yaptığımız her şeyin sadece bana hizmet etmesi için olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Benim bence sırrı da demeyeyim de kendi kafamda ruhumu öyle tanımlıyorum. Hiçbir çekmecedeki hiçbir konuyu, eşyayı bir başkasıyla karıştırmıyorum. O yüzden çok düzenliyim. Düzenli, tertipli, öncelik sırasına göre hareket ediyorum. Bugün burada bunu yapacaksam arkasını boş bırakıyorum. Sıkıştırmamaya çalışıyorum kendimi. Bedelini ödüyorum. Nasıl ödüyorum? İşte gece geç saate kadar, bazen 4'e 5'e kadar sadece mail okuyorum. Zoru sevmek diye bir şey var. Ben de çok zorluklarla <laughs> uğraştım. Bir konuşma başlıklarımdan birisi de o zoru sevmek. Zoru sevdiğinizde aslında zorluklar size çok şey öğretiyor. Şimdi çalışanlarıma karşı zor muyum? Evet. Çünkü neden? Karşı tarafın beni nasıl algıladığı, beni fırsat mı, tehdit mi gördüğüyle de çok doğru orantılı. Beni tehdit görüyorsa zorum. Beni fırsat görüyorsa benden çok şey öğrenebilir. İyi iz bırakmaktan kasıt ne? Sadece çok çalışmak değil ki. Tüm değerlerinizle de iz bırakabilmek. Kurulduğumuz günden beri çeşitlenerek bir şeyler yapıyorsak, bunda bir bedeli var yani. Disiplinli olmak zorundasın, mükemmeliyetçi olmak zorundasın. Ayarını kaçırdığım oluyor. Ben de insanım. Ayarı kaçırdığım anda toparlamaya çalışıyorum kendimi. Yönetici olmanın zorluğu yok. Yani herkesin kariyer planında yönetici olmak yatıyor. Böyle bir kariyer planın varsa onun da bedelini ödeyeceksin yani. Çalışan çok iyi hizmet almak isterken çalıştığı kurumda liderinden, ama o alıcı almak istediği hizmetin karşılığında verecekleri konusunda çok şey ne derler, cimri olabiliyor. Öğrenmenin bir bedeli var. Ben de 20'li yaşlarda işe başlarken işten çıkıyordum, İngilizce kursuna gidiyordum. Öğrenmek için zamanımın tamamını kendime yatırıma dönüştürüyordum. Hiçbir zaman da aklıma gelmiyordu patrona mı çalışıyorum? Öyle bir şey olabilir mi? Patronda çalışmak diye bir şey yok. Herkes kendine çalışıyor. Herkes kendine hizmet ediyor. Kimsenin kimseye hizmet ettiği yok. İş yerleri fırsatımızdır. Rekabetin yoğun olduğu, globalleşmenin olduğu, pandemi koşullarıyla var olma hikayesi olduğunda bence artık herkes işin gerçeğini anladı. Öyle çalışan, lider ayrımı diye bir şey yok. Herkes aynı noktada. Hayata bakmak zorunda. Yoksa yer bulamayız. Her yaş kendi içinde olması gerektiği gibi gidiyor. Keşke derseniz acı çekersiniz. Neye keşke diyeceğiz ki? Güvensan'dan sonra yine hizmet sektöründe herkesin bana sorduğu otelciliği biliyor musun? Sen bu sektörü bilmiyorsun nasıl yapacaksın diye. Benim girişimcilikteki çıkış noktam bilmediğim sektörlerde aslında insanın yaratıcılığı gelişiyor.
39 Kalamış Marina Otel diye 2019 Aralık'ta bir otel açtık. Kalamış Marina'nın tam karşısında bir sanat oteline çevirdik. Şu anda da otelin sanat galerisindeyiz. Buradaki amacım da burası bir community space'e çevirdik. Oteli, restorantı. Sanatı ve sanatçıyı desteklemek. Çünkü sanatın iyileştirici ve birleştirici gücünden faydalanmamız gerekiyor. Bilmediklerinizin peşinden koşun. Çünkü bilmedikleriniz yeni hikayeleriniz olacaktır. İstifa ettim. Ertesi gün tekrar geri döndüm bankaya. <laughs> Kabul et, harekete geç, dayan dedim.